Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün ee, kendi yoncamızı ee, biçmeye gideceğiz. Ufak tefek biçilecek yerler var. Oraları biçeceğiz. Bir bakalım ee, durum nasıl olacak. Şimdi bir ilk marş yapalım. Şimdi arkadaşlar ee, normalde bizim aslında yoncamız biçime gelmedi de mecbur biçmek zorundayız. Niye biçmek zorundayız? Ee, biçilince biraz daha serpiyormuş, biraz daha hızlı büyüyormuş. O nedenle biçmemiz lazım. Bir bakalım duruma. Ondan sonrasında e, şu fiğ biçerini çıkartacağız, bir bakımını falan yapacağız. Şaftı falan e, kaybolmuş, ne oldu belirsiz. Ona bir şaft ayarlamaya çalışacağız, keseceğiz, kaynatacağız. O da bu videoya dahil olur. Şöyle gidelim, römorkumuzu takalım. Şu maviyi takalım ya da aynen maviyi takalım. Ya da şey mi çekeriz acaba? Gübre çeker miyiz? Kafam karıştı. Neyse ya, maviyi takalım biz. Baba şu maviyi takayım mı? Arkadaşlar bizimki e, bu kancalı sistem. Diğerinde çeki var. Aslında kanca daha kolay oluyor arkadaşlar, yani bize göre. Şöyle kapağımızı örtelim. Ee, bazı engebede giderken römork kancadan çıkmasın diye sağlıklı oluyor.
Şöyle de bakalım bir. Azıcık ileri alayım, arka kapağı örteyim. Şunu bir toplayalım. <clears throat> Şey aldın mı baba? İyi. Şunu da takalım. Yavaş lan, yavaş lan. <laughs> Kanki oldular. <laughs> Hava bulanık yağabilir. Hadi baba. Şu bıçağı da kaldırak bir ara ya. İyi bırakamamışlar. Böyle de yeni bir çeşme yapıldı arkadaşlar. Erdoğanlar e, yaptı. Güzel de oldu. Şu çeşme kalkacak. E, bu çeşmeyi kaldırıp buranın suyunu oraya geçirecekler. Yani bu iptal. Yeni çeşme yapacaklar. Zaten şu tepeyi de e, virajı da alıyorlar ve şu an için durdu. Şu anda geldik arkadaşlar. Kendi yoncamız e, fena değil, iyi. Biraz biçelim.
Götürelim. Hayvanlarımız yesin. Buzağlarımız özellikle. Yalnız havada yağdım yağacağım diyor. Geçen şuralara falan vurduyduk. Yani biraz biçtik şuralardan. Şu şekilde. Biraz daha biçeriz. Hele bir biçelim arkadaşlar. Ondan sonra devam ederiz. Arkadaşlar biz birazcık vurduk. Evet, tırpanı. Biraz biçtik. Şu şekil. Şuradan şöyle biçtik. Babam da biriktiriyor tırmıkla. Daha aslında hatta hatta keşke hep biçebilsek. Şurada biraz daha iyi bakın. Bura biraz daha ee, söğütlerin gölgesi olduğu için biraz daha iyi yetişmiş. Şurayı da bir vuralım. Daha aslında biraz da şuradan ee, çok olan yerden vururuz. Ondan sonra gideriz zaten, hava yağdım yağacağım diyor. Bugün şey de unutmuşuz ya. Ana tutu, ana tutu da unutmuşuz. Mecbur elle atacağız. Hele siz şurada durun. <laughs> Şurayı bir çek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, ihtiyacımız olan kadar biçtik şimdilik. Biraz da erindik. Çünkü e, yonca kısa olduğu için toplamak sıkıntı yapıyor. Arkadaşlar tolunun zarar verdiği yerler şöyle kel kaldı. Ben de şuraya şöyle biçtim. Araçla buraya geldiğimiz zaman kolayca dönebilelim diye. Şimdi gidelim yavaş yavaş evimize. Şunları alalım. Şurada çantamız mevcut. Şuraya atalım bileklerimizi. Haydi bismillah. Arkadaşlar askıya kaldık. Ne oldu? Bu teker yükseğe çıktı. Ee, şura alçağa indi. Şöyle oraya yere basmıyor zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu an araya yere basmıyor. Burada basıyor. Bura askıya aldı.
Ne yapacağız? Hemen Formül iki. Az gaz, az tek fren. Olay anlaşıldı. Güya şöyle ekine basmayın dedi. Ama maalesef böyle oldu. Neyse bir daha olmaz. <laughs> Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yani taşlı olan yerler, yani çürük veyahut çorak diyorlar bazı yerde. Olan yerler belli. Ekin yok. Ya genelinde yok. Hani şöyle baktığımız zaman çok randımanlı değil bu sene de, Allah hayırlısını versin ekinlerde. Bakalım bir. Ha şurayı bir çek. Eline meline.
Aynen. Arkadaşlar biz burayı birkaç part biçelim. Daha sonra evde görüşürüz. Evde devam ederiz. Çünkü hava bayağı rüzgarlandı. Bayağı bayağı rüzgarlandı. Eminim ki sesim kötü geliyordur. Görüşürüz. Arkadaşlar bu sahneyi de size almak istedim. Şu şekilde askıda. Burada yine bir askıda. Şöyle bebeğim şu kanca tutuyor arkadaşlar işte. Kapağı kapatmamış olsak çıkacak, bilmem bir şey olacak. O yüzden o kapağı emniyet için her zaman kapatıyoruz. Şu şekilde. Şöyle bir tane de foto alayım. Kapak fotomuz da olsun. Evet arkadaşlar. Bunu taktık. Ömer'in traktöre e, dışarı çıkardık. Arkadaşlar bununla fiğ falan biçiliyor. Bizim yapacağımız bunda ne var? E, mastar değişecek şu komple bu tek parça. Bir de bunlar zıpka arkadaşlar. Zıpkalar değişecek. Şu gördüğünüz sivriler. Ekstra baskılar. Aslında baskılarımız e, fena değil de şunlar. Bakayım bir. Burada bir tane baskımız ölmüş ama zararsız. Problem yapmaz. Bir de sürekli bu e, masları kırıyordu şöyle şuralardan. Şuradan kaynatıyorduk. Onun da problemine bir bakacağız. Bunda oluşan bir hatadan dolayı bir bakalım, onunla da ilgileneceğiz ama şimdi değil. Ee, niye değil? Yağmur sıkıntılı olabilir. Burada ne varmış? Arkadaşlar iki üç senedir bunu kullanmıyoruz da ee, bunu Kayışlarını aldık. Kayışlar değişecek. İki tane kayış aldık bunu. Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi değil de yarın yarın ya da önümüzdeki günlerde bir bakım yapalım buna. İyi bir bakım. Videoyu da burada sonlandırayım arkadaşlar. Şimdi şaftı falan ayarlayacaktım. Ee, aslında ayarlayabilirim ama şimdilik dursun. Şimdi başka işlerime bakayım. Hayvanlar falan gelir şu an e, sığırdan. Şu duvarı da arkadaşlar ördük. Komşunun duvarını da örmüş olduk. Eskisinden daha iyi oldu. Onu da böyle bir göstereyim dedim. Şöyle. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Ee, destek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, abone ol butonunun yanındaki bildirim kutusunu veya e, bildirim e, simgesi, zil sesi, zil simgesi var orada. Onu da aktif hale getirerek e, benden haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar e, köyde ne yapılıyorsa onları yapmaya, işte çekmeye çalışıyoruz. Es, ekstra herhangi bir, bir e, video çekemiyoruz. Köyde uğraştığımız şeyleri çekiyoruz. Şuraya da biz normal buraya taş dökecektik. Duvar şu e, aşağıları duvar örmek için. Burada gübre yeri oldu. Şimdilik böyle yapıyoruz. Onu ben kepçeyle alırım. Römorkla götürür tarlaya dökerim. Hele de olsun buraya da. Çöplük gibi bir şey oldu burada. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum.